Karşıyaka Belediyesi bünyesinde kurulan Gençliğin Belediyesi Kulübü gençlerin Avrupa hayallerini gerçeğe dönüştürdü. Avrupa ülkelerine gidecek olan gençlerden ilk ikisi Romanya ve Macaristan'a gönderildi.
Karşıyaka Belediyesi bünyesinde kurulan Gençliğin Belediyesi Kulübü, gençlerin Avrupa hayallerini gerçekleştirmeye Macaristan ve Romanya ile başladı. Seminerlere katılmak üzere Ege Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Öğrencisi Hakan Bulca, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'ye, İngilizce öğretmeni Bahar Çaylak da Romanya'nın Predal kentine gönderildi. iki on iki ay arasında değişen sürelerle sekiz farklı Avrupa ülkesinden onlarca genç bir araya gelerek ortak projeler üzerine çalışacak. Her yıl yüz öğrenci belediye tarafından Avrupa'ya gönderilecek. Gönüllü gençlerin ulaşım, barınma, sigorta ve harçlık gibi giderleri projeden karşılanacak.
Var değil mi? Yok. Kenti de tanımak gerekiyor. Kenti bilmek gerekiyor.
Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar konuşmasında projenin önemine değindi.
Bu çalışmalarımız devam edecek. Bugün sevgili Hakan'la başlıyoruz ilkine. Daha sonra diğer genç arkadaşlarım da Avrupa'da bu tür çalışmalara katılarak hem deneyimlerini arttıracaklar hem de kendi mesleklerine katkıda bulunacak çok önemli işleri başaracaklar.
Bahar Çaylak yaşadıkları deneyimlerle Karşıyaka'da yeni projeler üreteceklerini kaydetti. Hakan Bulca da Karşıyaka Belediyesi'ne teşekkürlerini sundu.
Önümüzdeki günlerde ben Budapeşte'de bir proje, training'e katılacağım. Ee, bir haftalık bir proje. Ee, burada engelli üzerine bir çalıştay yapacağız ve tekrar ülkemize döndüğümüzde altı aylık bir süre içerisinde bu, bu konu üzerinde bir proje ortaya çıkaracağız. Ve Haziran ayında tekrar Budapeşte'ye gidip bu projeyi oradaki ulusal ajansa sunacağız. Ee, ben bu şansı bana verdiği için Karşıyaka Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Buca atasını on Kasım'da tarihi görsel bir şölenle anacak.